Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir akvaryum kuracağız. Hadi başlayalım. Bu arada arkadan ses gelirse özür dilerim. İlk olarak şöyle bir yere ayırdım. Bütün malzemelerimiz de burada. Hadi başlayalım. İlk olarak akvaryumları koyalım. İşte kurduk. Şimdi sularımızı boşaltalım. İşte kovalarımızı suyla doldurduk. Şimdi su canlılarımızı koyalım. İlk olarak süslerimizi koyalım. İşte bir tane bitkimiz, iki tane hazinemiz ve bir tane de oyuncak bir deniz yıldızı. Birincisini buraya koyalım. Şunu da şöyle koyalım. İşte bu kadar süs bize yeter. Bunu da şöyle koyalım. İşte katil balinamız. Onu bu suya atalım. İşte yeşil bir köpek balığı. Onu da buraya koyalım. İşte yengeçler. Ve bir deniz kabuğumuz. Yengeçlerimizi buraya koyalım. İşte deniz yıldızları. İşte deniz yıldızlarımız. Bir tane mavi. Bir tane de sarı. Onları da buraya koyalım. İşte normal balıklar. Bir tane melek balığı. Bir tane de çiçek balığı. Onları da buraya koyalım.
İşte kılıç balığı, iki taraflı köpek balığı ve bir su kaplumbağası. Onları da bu araya koyalım. İşte kalan diğer canlılar. Bir tane melek balığı, ıstakoz, bir tane balık ve bir tane de ahtapot. Onları da bu araya koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi hayvanat bahçesi videosunda olduğu gibi minişlerimiz gelip hayvanlarımızı görecekler. Hadi minişlerimizi getirelim. İşte orkamız, yeşil köpek balığımız, yengeçlerimiz ve deniz kabuğumuz, deniz yıldızlarımız, melek balığımız ve de çiçek balığımız, testere balığımız, kap, su kaplumbağamız ve diğer balığımız. Hmm. Ve son olarak melek balığımız, ahtapotumuz, bir balığımız ve bir ıstakozumuz. Efendim, bunları sevebiliyor muyuz? Tabii ki. İnanmıyorum.
Anne sevebiliyormuşuz. Ben de sevebilir miyim? Tabii ki kızım. Sadece ben şuradaki e, testere balığına bakıp geliyorum kızım. Merak ettim özelliği neymiş. Tamam anne. Oley, sevdim. Çok sevimliler. Ben de testere balığına bakacağım. Anne, yengeçler bizi ısırır mı? Hayır kızım, buradaki yengeçler kontrol altında. O zaman dokunabilir miyim? Kızım ben sadece sadece buradaki sakin balıkları dokunabilirsin. Ama gidip orkaya bakmak istiyorum. Sakın elini uzatma kızım. O katil balina her şey yer. Peki anne ya. Üf. Kızım gitti mi? Ben seveceğim. Uy, yerim ben sizi. Aşklarım benim. Kızım ben kesinlikle yengeçlere dokunmadım. Sen de dokunmamanı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz bitmiştir. Umarım siz de akvaryumumu sevmiş, se- sevmişsinizdir. Görüşmek üzere.